Sevginin dorukları olmuştur senin için. Olur da uğruna ölüyorum hani dersin. Canını istese hemen ölüme gidersin. Ben de öyle sevmiştim ama sen fark etmedin. Kırık dökük kalbinin yok mu ki telafisi? Öldürdüğün aşkın inan ki sensin katili. Bıraksam kaçacak güvercindin ya sen hani. Kalbime hapsettim kaçma diye be sevgili. Şimdi sana çalsın bu ayrılık şarkıları. Dinlerken sil o gözündeki yalan yaşları. Giderken düşünecektin sen doğruyu yanlışı. Şimdi kadehler oldu bana tek can yoldaşı. Sana sorsalar uğruna ölüyorum dersin. Ama sen değer bilmeyen kahpenin tekisin. Sevmezsin sadece gönül eğlendirirsin. Gün gelecek devran dönecek sen de bilesin. Hani derler ya kalbim senden asla vazgeçemez. Sana bir şey olsa dünyada asla beklemez. Öğrenin artık bunu hiç kimseler diyemez. Bunu diyen kahpeler iyi dinlesinler. Gençliğimin aşkıydın hayatımın anlamı. Çok değer vermekte yapmışım ben yanlışları. Sustu duygularım yanlızlığım bir çığlıktı. Elveda sana yalan aşkların yalan kızı. La lay la lay la lay lay la la lay lay la la lay. La lay la lay la lay lay la la lay lay la la lay. La lay la lay la lay lay la la lay lay la la lay. La lay la lay la lay lay la la lay lay la la lay.